Eğimi ve üzerindeki bir noktası bilinen doğru denklemi. Sorularda arkadaşlar eğimi direkt size verecek, nokta da verecek. Tek bilmeniz gereken bak şu nok-, bu, bu sistem çok önemli. Y'den Y biri çıkartıp eşittir diyorsunuz. Eğim çarpı parantez açıp açıyorsunuz. X'ten X biri çıkartıp parantezi kapatıp çarp-, çarpıyorsunuz. Eğer üzerinde iki nokta varsa doğrunun denklemi üzerinden iki noktası varsa eğimi oradan da bulabiliyorsunuz. Yani az önce zaten eğim noktasında söyledik. Eğimi bulabilmeniz için apsisler farkı, şey ordinatlar farkı bölü apsisler farkı diyoruz. Burada eğimi buluyorsunuz. Doğru denklemini yazarken yine yukarıdaki denklemden yararlanıyoruz. Birinci noktaya göre, bu iki noktaysa birinci noktaya göre denklem çıkartıyoruz. Yani y'den y biri çıkartıyoruz. Bu sistemle de eğimi bulmuş oluyoruz. Eğimleden x'ten x biri çıkartıp doğru denklemini böyle oluşturabiliyorsunuz. Tabii örneklerle gidersek daha rahat olur bizim için. Şimdi eğim diyelim, burası iki desin ve nokta A noktası desin ki e, bire iki olsun. Şuradan bunu kullandıktan sonra ise mesela doğru denklemi nedir desin. Doğru denklemi. Doğru denklemini istesin bizde. Hemen doğru denklemimizi hatırlayalım. Y eksi y bir, hatta şuraya yazalım. Y eksi y bir eşittir eğim. Burası y birdir. Eğim x eksi x bir olarak hesaplayacaksınız. Ama eğimi belli. Şimdi şurayı silelim, bize yer açılsın. O zaman x bir neresi, y bir neresi ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şurasını x bir kabul ediyorsunuz. Burasını y bir. Hemen formülümüze göre eğim belli. Y eksi y bir nedir? bir. Eğim belli arkadaşlar. ikidir. Sonra x'ten burası y bir iki olacak arkadaşlar. Şurası. X'ten x biri çıkartıyoruz. Hemen üstüne yazmışız çünkü. X biri çıkartıyoruz. Çarptığımızda olay bitiyor. Y eksi iki eşittir iki tane x. Bunu dağılma işlemini kullanıyoruz. Çarpmanın çıkarma üzerine dağılma işlemini. Eksi iki. Şu eksi ikiyi bu tarafa atıyoruz. Y eşittir iki dört tane. Şey pardon. Y eşittir iki x eksi iki. Burası da artı iki gider. Y eşittir iki x grafiği y eşittir iki x doğrusu olduğunu görüyoruz. Doğru denklemi dediğinde şıklarda böyle bir şey ya da bunu bu tarafa at. Y eşittir iki x eşittir sıfır denklemi olarak da gösterebiliyorsunuz. Aynı şey. Fark eden bir şey yok. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Şimdi iki nokta verirse ve iki nokta üzerinden doğru denklemini çıkart dediğinde iki nokta üzerinden. Şimdi buradan diyelim A noktası üçe dört olsun arkadaşlar. Ve B noktası diyelim şurası beşe altı olsun.
Buradan da bize desin ki doğru denklemini çıkart. Absisler farkı, ordinatlar farkına dikkat edeceksiniz her zaman. Eğim buradan hemen kullanıyoruz arkadaşlar. Eğim eşit olacak. Hemen şuradan üzerine yazıyorsunuz. Renkliyle de yazayım görün arkadaşlar. Şurası bizim için x bir, y bir olsun. Burası x iki, y iki olacak. Eğimimiz buradan y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir şeklinde düşünüyorsunuz ve yerine yazıyoruz. Şimdi y iki nedir? Burada altı yazıyoruz. Buradan arkadaşlar y, y bir nedir? dört yazıyoruz bölü x iki nedir? Burada beş. Ondan sonra x bir nedir? Buradan üç farkını alıyoruz. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar eğimi bulmuş oluyoruz. Yukarıya yazıyorum daha rahat olsun diye. Şurası iki bölü iki olduğunu ve eğimin bir olduğunu görüyoruz. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar doğru denklemimiz y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x birden faydalanarak yapıyoruz. Bu denklem formülünü unutmayın. Şimdi y'ye göre denklem çıkartacağımız için y bir burada nedir? dört yazıyoruz. Eğimimiz birdir yazıyoruz çarpı. X burada nedir arkadaşlar? X'imiz bilmiyoruz yazıyoruz. x bir burada belli üç. Bunu yazdıktan sonra gerisi hikaye. Yani şurasını bir çarpmada etkisiz eleman olduğu için fark etmiyor. Y eksi dört eşittir. Burası x eksi üç. dörtü bu tarafa attığımda y eşittir burası x eksi üç artı dörtten y eşittir burası dört. Y eşittir arkadaşlar x artı bir doğrusu olmuş oluyor bizim için. Aşağıdakilerden hangisi bunun denklemidir dediğinde siz bunu bu şekilde yapacaksınız. Ve buradan işte mesela doğrunun grafiğini de isteyebilir arkadaşlar. Grafiğini de istiyorsa eğer sizden, burası bizim için artık x ekseni, burası y ekseni ve burası dik kesiştiğini düşünerek şuradan artık x'in yerine sıfır yazsak y bir olacak arkadaşlar. Y'nin yerine sıfır yazarsak x eksi bir olacak arkadaşlar. Şurası x eksi bir olacak. Y'nin yerine sıfır yazsak x eksi bir, x'in yerine sıfır yazsak ve bunları birleştirdiğimizde arkadaşlar grafiğimiz de bu olacak. Demek ki bizim böyle iki noktadan üç sonuç çıkartabiliyoruz. Eğimi tek başına isteyebilir, bulabiliyoruz. Denklemini isteyebilir, bu formülden yararlanarak bulabiliyoruz. Denklemi çıkarttıktan sonra da grafiğe gidebiliyoruz. Dikkat ediyoruz. üç tane soru demektir bu özellik. Bir tane daha biz kendimiz görelim. Mesela bunlardan yola çıkarak da mesela orta nokta dediği bir ifade vardı. Onun da koordinatlarını gösterelim. Elinize bir örnek bulunsun. Şimdi şuradan diyelim ki şöyle bir nokta düşünün buradan.
Şurası diyelim üçe dört noktası olsun. Şurası bilmiyorum. Burası B noktası olsun. Şuraya A diyorum. Tamam mı? B noktası da desin ki bire işte ne diyelim altı olsun. Şuradaki C gibi bir nokta orta nokta olsun. C gibi bir nokta orta nokta olsun ve o koordinatları A'ya B olsun arkadaşlar. Bize desin ki koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? Hemen A'yı bulmak için absislerin aritmetik ortalamasıdır. Orta nokta bunlar eğer eşitse, orta noktaysa. Hemen üç ile biri topluyorsunuz. üç artı bir bölü iki eşittir burası iki. Demek ki A eşittir iki. B'yi bulabilmek için arkadaşlar dört ile altıyı topluyorsunuz. dört artı altı bizim için ikiye bölüyorsunuz. Bu da beş. Demek ki C noktasının koordinatları ikiye beş şıkkını işaretleyeceğiz eğer orta noktaysa. Bunlara da dikkat ediyoruz.